Herkese yeni canlı yayınımızdan merhaba arkadaşlar. Bugün Kamber Hoca ile birlikteyiz. Bu haftamızın son canlı ders yayını olarak. Geçen hafta birlikte Mustafa Kemal'in çocukluğu konusunu işlemiştik. Bugün de Mustafa Kemal'in fikir hayatı konusuyla Kamber Hoca ile birlikteyiz. Kamber Hocam yayına hazırsa eğer ki hemen yayına davet edeyim Kamber Hocam'ı. Merhaba hocam.
Merhaba Burcu Hocam.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Eğer hazırsanız başlayabiliriz hocam.
Olur, ben hazırım. Arkadaşlar da hazırsa.
Tamam hocam. Ekran paylaşımınızı yapıyorum. Tamam hocam. Sizdeyiz.
Tamam.
Hocam ekran sayfasını büyütebilir misiniz? Evet, süper.
Evet, şu an geldi mi?
Evet hocam. Şu an gayet iyi.
Evet, tamamdır. Başlıyorum o zaman.
Tabii ki hocam.
Evet, geçen dersimizde işte Mustafa Kemal'in çocukluğu, öğrenim hayatını işlemiştik. Bu sefer de fikir hayatıyla ilgili etkinlikleri yapacağız. Evet, şimdi ilk etkinliğimizden başlıyoruz burada. Buna göre Mustafa Kemal için hangisi söylenebilir demiş. Burada aşağıda kişilik özellikleri verilmiş. İşte yukarıda hangisine ulaşılabilir ona bakacağız. Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'nde yani lisesinde okuduğu yıllarda Osmanlı-Yunan Savaşı başlamıştı. O da cephede görev yapmak istiyordu. Devleti savaş yaparken okulda duramazdı. Okuldan kaçarak cepheye yazılmak istedi. Ancak öğrenci olduğu için bu isteği kabul edilmedi. Buna göre Mustafa Kemal için hangisi söylenebilir? Yani burada özet olarak baktığımız zaman bir savaş var ve Mustafa Kemal o dönemde okulda, lise döneminde ve bu savaşa katılmak istiyor. Bu hangi özelliğini göstermektedir? Evet, teşkilatçı, çok yönlü, vatansever, ileri görüşlü. Şimdi teşkilatçı dediği, yani işte bir dernek kuruyorsa, bir vakıf kuruyorsa, bir kuruluş kuruyorsa bu teşkilatçı özelliğiyle ilgilidir. Çok yönlü, farklı alanlarda çalışmalar yapmasıyla ilgilidir. Vatansever zaten bildiğiniz gibi işte vatanın milletini sevmeyle ilgili. İleri görüşlü de işte daha öncesinden bir görüş sunuyor ve bu görüşü daha sonra gerçekleştiriyorsa bu da ileri görüşlü olduğunu gösteriyor. Ya burada savaşa katılmak istemesi vatansever olduğunu göstermektedir. Evet, ikinci soruda, ikinci etkinliğimizde yine Türk-Yunan Savaşı 1897'de yine aynı savaşla ilgili farklı tarzda bir sorulmuş soru. Anlatılan Osmanlı-Yunan Savaşı'nın Mustafa Kemal'i hangi alanda etkilemesi beklenebilir diyor burada.
Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'nde öğrenim gördüğü esnada 1897'de Türk-Yunan Savaşı yaşandı. Türk ordusu 32 günde Yunan ordusuna ağır bir yenilgiye uğrattı. Zaferin haberi Manastır'da büyük bir coşkuyla karşılandı. Ama cephede kazanılan bu zafer siyasi alanda bir kazanca dönüşmedi. Üstelik Girit kaybedildi. Burada Girit adası kaybediliyor. Oysa Mustafa Kemal'in İdadi'deki öğretmenleri bütün Yunanistan'ın işgali mümkündü açıklamasını yapmışlardı. Yani burada diyor ki o dönemde Osmanlı Devleti, Türkler büyük bir zafer kazanıyor. İsterse Yunanistan'ın tamamını işgal edebilirlerdi. Bu açıklama yapıyorlar. Bu durum Mustafa Kemal'i çok üzüyor. Hatta arkadaşı Nuri'den genç bir subayın böyle olmamalıydı diye ağladığını öğreniyoruz. Evet, burada Osmanlı-Yunan Savaşı'nın Mustafa Kemal hangi alanda etkilemesi beklenir? Yani yukarıda özet olarak diyor ki işte Türk-Yunan Savaşı yapılıyor. Bu savaşta Türkler büyük bir zafer ayrılıyor. Ama savaşın sonucuna baktığımız zaman sanki yenilgiyle ayrılmış bir izlenim veriyor. Yani burada Girit adasını kaybediyoruz. Yani diplomatik alanda bir başarısızlık söz konusu. Evet, Mustafa Kemal'i hangi alanda etkilemesi beklenebilir demiş. Milliyetçi fikirlerin oluşmasında, evet bu var. Şimdi baktığımız zaman işte Türkler büyük bir zafer kazanıyor. Osmanlı Devleti'nin geleceğiyle ilgili kaygı duymasında, evet bu da var. Çünkü Osmanlı Devleti zafer kazanmasına rağmen diplomatik alanda bir kayıp yaşıyor. Vatanseverlik duygularının pekişmesinde, evet milliyetçi fikirli ve vatanseverlik duyguları bu da oluyor. Yeni ve bağımsız bir devlet kurma düşüncesinin oluşmasında, yani buraya baktığımızda buradan bu durumu çıkaramayız. Yani cevabımız 1, 2 ve 3. seçenekler olacak. Evet, Atatürk'ün fikirlerinin belirginleşmesinde rol oynayan kişileri ve olayları ilgili yerlere sürükleyiniz. Evet, Atatürk'ün fikirlerin gelişmesinde bazı olaylar ve bazı kişiler etkili olmuştur. Bu kişiler yerli ve yabancı kişilerden oluşuyor. Yine çeşitli olaylarda, o dönemde yaşanan olaylarda Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşmasında etkili olmuştur. Şimdi bakıyoruz Namık Kemal, evet bu var. Ömer Seyfettin demiş. Ömer Seyfettin bulunmuyor. Ziya Gökalp var. Özellikle milliyetçilik, Türkçülük alanında. Ziya Paşa demiş. Ziya Paşa bulunmuyor. Montesquieu yine yabancı yazarlardan, Fransız yazarlardan, düşünürlerden bu var. Birinci Balkan Savaşı demiş. Bu Balkan Savaşı daha sonrasında gerçekleşiyor.
İşte 12-13'lü yıllarda. Fransız İhtilali evet o dönemde ortaya çıkmış. 1789'da ortaya çıkıyor. Bu da daha sonra Mustafa Kemal'in düşünce yapısında özellikle milliyetçilik alanında etkiliyor. Şemsettin Sami demiş. Bu bulunmuyor. Türk-Yunan Savaşı ilk iki etkinliğimizde belirtmiştik orada. Vatanseverlik duygularının işte pekişmesinde etkili oluyor. Yine Fransız düşünürlerden Jean-Jacques Rousseau Mustafa Kemal'in fikir hayatında etkileyen kişiler arasında yer alıyor. Evet, verilen bilgilere göre Jean-Jacques Rousseau hangisine vurgu yapmıştır diyor. Burada aydınlanma çağı düşünürlerinden Jean-Jacques Rousseau, insanlar doğada özgürce yaşarken devlet bu özgürlüğü kısıtlamıştır. İlk günkü gibi devlet insanların özgürlüğünü ve yönetme güçlerini geri vermelidir demiştir. Yani tabii ilk dönemlerde insanlar devlet kavramı ortada yok. Özgür bir şekilde yaşıyorlar. Daha sonra devlet kavramı ortaya çıkıyor çeşitli nedenlerden dolayı. Tabii devlete baktığımız zaman insanların güvenliğini sağlıyor. Ama bazen de işte sınırlamalar getirebiliyor insanların özgürlüğüne ve yönetme güçlerini geri vermelidir demiştir. Şimdi burada hangisine vurgu yapıyor? Monarşik yönetim, milli egemenlik, adalet, bağımsızlık. Bakın şurada özellikle yönetme güçlerini geri vermesi diyor. Yani yönetme güçlerini geri vermesi, yönetme yetkisine halka ait olmasına vurgu yapıyor. Bu da biz milli egemenlikle açıklayabiliriz. Evet, bir sonrakinde boşluk doldurma, vatandaşlık bilinci kazanmasında hangisi etkili olmuştur diyor burada. Özgürlük ve cumhuriyetçilik konularında hangisi etkili olmuştur? Bilimsellik ve akılcılık konularında hangisi etkili olmuştur? Burada üç tane düşünür var. Evet, vatandaşlık bilincini özellikle Jean-Jacques Rousseau, özgürlük ve cumhuriyetçilik konularında Montesquieu etkili oluyor. Bilimsellik ve akılcılık. Burada da Voltaire etkili olmuştur. Yani üç tane burada Fransız düşünürden farklı alanlarda Mustafa Kemal yararlanıyor. Evet, Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen Türk ve yabancı yazarları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Uygun kavramları burada bırakılan boşluklara yerleştiriniz demiş. Evet, birinci boşlukta eğitim görürken Mehmet Emin Yurdakul'un şiirlerine ilgi duyan Mustafa Kemal bu şiirin etkisiyle Türkçülük düşüncesiyle yurdun kurtulacağını düşünmeye başladı. Zaten burada kelimeyi vermiş, Türkçülük demiş. İşte burada tekrar Türkçülüğü buraya sürüklüyoruz.
Pardon, şurada Manastır Askeri İdadisi'nde eğitim görürken Türkçülük düşüncesi yurdun kurtlarını düşünmeye başladı. İkincisinde Mustafa Kemal fikrin hazırlayıcısı olan Jean-Jacques Rousseau'nun çağdaşlık, eşitlik, özgürlük, milliyetçilik gibi düşüncelerinden etkilendi. Burada hangisinin fikir hazırlayıcısı olabilir? Fransız İhtilali demiş, vatan millet demiş, Türkçülük demiş. Burada Fransız İhtilali'nin fikir hazırlayıcısından Rousseau işte Mustafa Kemal'i bu alanlarda etkiliyor. Bir diğeri Mustafa Kemal, Namık Kemal'in konusundaki yazarlarından etkilendi. Evet, burada Namık Kemal vatan ve millet konusundaki yazarlarından etkileniyor Mustafa Kemal. Ve son olarak Mustafa Kemal Türkçülük düşünceleri üzerine burada Çağdaş Türk Devleti'ni oluşturma adına yaptığı birçok inkılapçı düşünceleri Ziya Gökalp'tan etkileniyor. Evet, Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen Türk ve yabancı yazarlar ile ilgili bilgi verilmiştir. Uygun kavramları bırakılan boşluklara yerleştiriniz. Evet, Tevfik Fikret hangi alanda yaklaşım tarzıyla Mustafa Kemal'i etkilemiş olabilir? Mustafa Kemal Montesquieu'nun hangi düşüncelerinden etkileniyor? Mustafa Kemal Voltaire'nin hürriyeti düşüncelerinden etkilenmiştir. Evet, birincisinde Tevfik Fikret, hürriyet ve adalet kavramlarına yaklaşım tarzıyla Mustafa Kemal'i etkiliyor. İkinci boşlukta Mustafa Kemal Montesquieu'nun cumhuriyetçi düşüncelerinden etkileniyor. Üçüncüsünde de Mustafa Kemal Voltaire'in inanç ve din hürriyeti düşüncelerinden etkilenmiştir. Mustafa Kemal'in fikir hayatını da etkileyen olaylardan doğru olanlarını işaretleyiniz diyor. Evet, birincisinde Osmanlı Devleti Fransız İhtilali'nden etkilenmemiştir. Şimdi geçmiş derslerimize baktığımızda Osmanlı Devleti'ni etkileyen olaylar vardı. Fransız İhtilali de bunlardan birisiydi. Özellikle milliyetçilik alanında Osmanlı Devleti'ni etkiliyor. Yani bu Osmanlı Devleti'ni etkilememiştir dediği için bunu doğru olarak kabul edemeyiz. Sanayi İnkılabı Osmanlı'yı siyasi ve ekonomik yönden etkilemiştir. Evet, yine geçen derslerimizden hatırlarsanız sanayi inkılabı sonucu Osmanlı Devleti'nin ekonomisi çöküş sürecine giriyor. Fransız İhtilali Atatürk'ün milliyetçilik düşüncesinin gelişmesinde rol oynamıştır. Evet, buna da ulaşılabilir. Yani bunu da doğru olarak kabul ediyoruz. Fransız İhtilali sonucu zaten yaygınlaşan bir milliyetçilik akımı vardı.
Mustafa Kemal okul hayatı boyunca çok sayıda ve değişik konularda kitaplar okumuştur. Farklı fikirlerden etkilenerek kendi görüşlerini ortaya çıkarmıştır. Bu bilgiden hareketle Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliğinin ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Ama buraya baktığımız zaman çok yönlü, milliyetçi, örgütleyici ve inkılapçı. Yani özellikle sorularda çok sayıda diyorsa ya da farklı alanlar, farklı fikirler diyorsa, yani farklı yerine biz buraya çok kelimesini getirebiliriz. Farklı fikirlerden, çok farklı fikirlerden etkilenmiştir. Bu da çok yönlü olduğunu göstermektedir. Yine kişilik özelliklerinden farklı tarzda bir soru. Yurtta sulh, cihanda sulh sözü hangi kişilik özelliğiyle ilgilidir? Burada Mustafa Kemal'in farklı kişilik özellikleri verilmiş yine. Burada yurtta sulh, cihanda sulh. Sulh demek barış demek. Cihan dünya anlamına geliyordu. Yurtta barış, dünyada barış dediği zaman o vatanseverlik, ileri görüşlülük, ümitsizliğe yer vermemesi, barışçılığı demiş. Evet, sulh barış demekti. Biz burada barışçı olduğunu bu cümlesine ulaşabiliriz. Bir diğerinde istikbal göklerdedir sözü hangi kişilik özelliğiyle ilgilidir? Vatanseverlik, barışçılık, ileri görüşlülük, ümitsizliğe yer vermemesi. Ben burada istikbalin göklerde olduğu fikri hangi kişilik özelliğiyle ilgilidir demiş. Vatanseverlik zaten buna ulaşamayız. Barışçılığa baktığımız zaman yine aynı şekilde istikbalin göklerde olduğuna vurgu yapılıyor. Burada da ileri görüşlülüğü oluyor. Yine söylemiş olduğu bir söz, ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum sözü. Bunu Çanakkale cephesinde söylüyor Mustafa Kemal. Hangi kişilik özelliğiyle ilgilidir? Yani burada vatan için ölmeyi emrediyor. Barışçılık, ümitsizliğe yer vermemesi, ileri görüşlülüğü, vatanseverliği. Bu da vatanseverliğiyle ilgilidir. Geldikleri gibi giderler sözü hangi kişilik özelliğiyle ilgilidir? Bunu da İstanbul'un işgali sırasında söylüyor. Yani orada işte Boğaz'da İtilaf devletlerinin, İngilizlerin gemilerini görünce onlar geldikleri gibi gidecekler dediği için bu da kararlı olduğunu göstermektedir.
Yukarıdaki bilgilere göre yorumlardan hangisini yapmak yanlış olur? Evet, Mustafa Kemal çocukluk, eğitim ve askerlik hayatı boyunca çok sayıda kitap, mecmua, gazete ve makale okumuştur. Böylece fikir dünyası ve olaylara bakış açısı zenginleşmiş, düşüncelerini derinleştirme imkanı bulmuştur. Fransız düşünürlerinden özgürlük, demokrasi gibi kavramları, Türk yazarlardan milliyetçilik ve çağdaşlık kavramlarını öğrenmiş ve hepsini sentezleyerek Atatürkçü düşünce sistemini oluşturmuştur. Evet, burada sadece zaten bir tane seçenek seçeceğiz. Hangisi yanlış? Atatürkçü düşünce sistemi milli unsurlar da içerir demiş. Evet, bakıyoruz, nereden ulaşıyoruz? Türk yazarlarından milliyetçilik ve çağdaşlık kavramlarını öğrenmesi. Yani milli unsurlar içeriyor. Mustafa Kemal fikirlerini oluştururken başka kişilerin düşüncelerinden de etkilenmiştir. Evet, bakıyoruz, hem Fransız düşünürler hem de Türk yazarlar var. Bu da söylenebilir. Mustafa Kemal'in fikirlerini etkileyen hem Türk hem de yabancı yazarlar bulunmaktadır. Evet, bu da var. Fransızlar, işte yabancı yazarlar, aynı zamanda Türk yazarlar. Atatürkçü düşünce sistemi tamamen sentezleme bir yapıdadır. Evet, buna ulaşamayız. Evet, diğer etkinliğimize geçecek olursak, verilen bilgide Mustafa Kemal'in hangi kişilik özellikleri vurgulanmıştır? Evet, burada birden fazla o zaman kişilik özelliği vurgulanıyor. İşte bunlardan hangileri var onlara bakacağız. Mustafa Kemal 1902 yılında Teğmen rütbesiyle İstanbul Harp Akademisi'ne başlamıştı. Bu dönemde Paris'teki Fransızca gazetelerini getirtiyor ve arkadaşlarını etkilemeye çalışıyordu. Bir yandan öğreniminde başarılı olmak için sürekli çalışıyor, bir yandan da ülkenin kaderine kafa yoruyordu. Mustafa Kemal'in Harp Akademisi'nde eğitim gördüğü dönemde hafta tatili Cuma günüydü. Okullar Perşembe günü öğleden sonra tatil olur. Cuma günü ise akşam ezanından bir saat önce de okulda olunurdu. Her cuma sınıfın kapısı kapatılır. Mustafa Kemal kürsüye çıkar, arkadaşlarına ülkenin gidişatıyla ilgili kaygılarını, neler yapılması gerektiği konusundaki düşüncelerini aktarırdı. Evet, burada vatanseverlik var mı? Evet, baktığımız zaman vatanseverlik var. Şimdi bakıyoruz. Özellikle ülkenin sorunlarıyla ilgileniyor. Evet, liderlik özelliği var mı? Baktığımızda. Evet, burada herkesi etrafına toplaması, kürsüye çıkması liderlik özelliğini gösteriyor. Askeri dehası var mı? Buna ulaşamayız. İleri görüşlülüğü yine bulunmuyor. Burada sadece vatanseverlik ve liderlik özellikleri bulunmaktadır.
Anlatılan olayda Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangisiyle çıkarımda bulunulamaz? Şimdi yukarıda yine bir açıklama vermiş. Bu açıklamada hangi kişilik özellikleri çıkarılamaz? Yine yaşanan bir olaya bakacağız. Mustafa Kemal kendisinin Napolyon'la Osmanlı padişahlarıyla karşılaştıranlara çok kızıyordu. O zaman o kadar hiddetleniyordu ki sözün gerisini bile dinlemeye dayanamayarak karşısındakini susturduğu oluyordu. Bir gün Konya ziyareti sırasında belediye başkanı söylevini okurken bazı Fransızca sözcükler söylemiş ve örneğin Fatih yerine işte burada conquerant kelimesini kullanmıştı. Atatürk'ün bu duruma canı sıkıldı, etrafındakilere kendimi zor zapt ettim dedi. Kelimenin Fransızca oluşuna mı kızdınız diye soranlara ikisine de dedi ve ekledi. Ben Fatih değil, yalnızca milletimin kurtulmasına çalışmış bir adamım. Gurura yer vermemesi, evet bu var. Bakın mesela Fatih'e benzetiliyor ya da Napolyon'a benzetiliyor ama o sadece kendisinin milletine kurtulmasına çalışan bir adam olarak görüyor. Milliyetçilik, evet, bu da var. Milletinin kurtulmasına çok yönlülü demiş. Evet, bununla ilgili bir çıkarımda bulunamayız. Anlatılan bilgiler Mustafa Kemal'in aşağıda verilen kişilik özelliklerinin hangisiyle ilgilidir? Evet, burada da işte kardeşi Makbule Hanım'ın bir anısından bahsediyor. Makbule Hanım'ın anlattığına göre ana oğul arasında bir tartışma başlıyor. Zübeyde Hanım, ben seni asker yapamam, baban gibi tüccar yapacağım diyor. Mustafa ısrarla ben mutlak asker olacağım, omzumda basma topu taşıyamam diye çıkışıyor ve ayak diretiyor. Fakat fayda etmiyor. Annesi resmi evrakı mühürlemeyeceğini söylüyor. Yani özet olarak annesi Mustafa'nın farklı bir mesleği yapmasını, Mustafa'nın da asker olacağını ifade ediyor. Şimdi burada ileri görüşlülük, çok yönlülük, liderlik, mantıklılığı, idealistlik ve kararlılık. Burada bir mesleği yapmak istemesi idealist olduğunu ve mutlaka bu mesleği yapmak istemesi de kararlı olduğunu gösteriyor. Verilen Mustafa Kemal'in askerlik hayatıyla ilgili olay ve olguların hangi kişilik özelliğiyle ilgili olduğunu eşleştirelim demiş. Şimdi Çanakkale Kara Savaşları'nda cephane ve asker eksikliğine rağmen vazgeçmemesi, kontrolü elden bırakmaması. Yani burada vazgeçmiyor. Bu hangisiyle ilgili olabilir?
Cesaretlilik demiş, inkılapçılık, millet sevgisi, ümitsizliğe yer vermemesi. Yani vazgeçmiyorsa biz buna ümitsizliğe yer vermemesi diyoruz. Bulgaristan'da yaşayan Türklerin yaşadıkları yerleri ziyaret edip Türklerin sosyal ve siyasal haklarını yükseltmesi için çalışmalar yapması. Yani sadece Türklerle ilgili çalışmalar yaptığı için bu da millet sevgisiyle ilgili olmuş oluyor. Savaştığı cephelerde hep ileri saflarda yer alması, bu da cesaretli olmasını gösteriyor. İkinci Meşrutiyetinin ilanının ardından yapılan değişiklikleri yeterli bulmayıp daha köklü değişiklikler yapılması gerektiğini düşünmesi, yani değişiklik, yenilikle ilgili, bu da inkılapçılık özelliğini göstermektedir. Evet, yine aynı şekilde devam ediyoruz. Askerlik hayatıyla ilgili olay ve olguları hangi kişilik özelliğiyle ilgili olduğunu eşleştirelim demiş aynı şekilde. Trablusgarp'ın İtalyanlar tarafından işgal edilmesi üzerine gizli kimlik ile gönüllü olarak buraya gitmesi. Yani bu hangi özelliğini göstermektedir? Gizli bir kimlik ile, hatta o dönemde asker kılığına giriyor. Burada Trablusgarp'la kara bağlantısı olamadığı için. Bu vatanseverlik özelliğini göstermektedir. Dünyanın en güçlü orduları ile nasıl savaşılır diyenlere para olacak, ordu olacak, bu millet istiklalini kurtaracaktır demiştir. Yani burada da kararlı olduğu görülüyor. Balkan Savaşları'nda Gelibolu'da görev alması, bölgeyi yakından tanıyarak ileride Çanakkale Savaşı'nın düşman nereden çıkarma yapacağını bilmesi. Ama burada bir düşünce ortaya koyuyor. Bunu da gerçekleşiyor. Bu da ileri görüşlükle ilgili. Trablusgarp Savaşı'nda etkili savunması, İtalyanları sahil hattında tutması. Bu da askeri dehasıyla ilgili. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Şam 5. Ordu'daki görevi sırasında Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması. Burada dersimizin başında da demiştim. Eğer bir örgüt kuruyorsa, bir cemiyet kuruyorsa bu teşkilatçı olduğunu göstermektedir. İstanbul Harp Akademisi'nde arkadaşlarına konferans niteliğinde konuşmalar yaparak kendi el yazısıyla gazete çıkarması. Yani burada konuşma yaparak arkadaşlarına yine gazete çıkarması liderlik özelliğini gösteriyor. Matematik alanda geometri kitabı, tarih alanında Nutuk adlı eseri ve asker alanında birçok kitap yazması. Bakın burada da farklı alanlarda, birden çok alanda eser ortaya koyuldu. Biz buna çok yönlülük diyoruz.
Yabancıların Mustafa Kemal'e düşmanlarınız kimlerdir sorusuna biz kimsenin düşmanı değiliz, yalnız insanlığın düşmanı olanların düşmanıyız demesi de insan sevgisini göstermektedir. Evet, bu etkinlikleri 3 tane aynı tarzda etkinlik çözdük. Yani kişilik özelliklerini rahat bir şekilde bu etkinliklerle öğrenebiliriz. Bu metindeki bilgiler dikkate alındığında yazar Namık Kemal'in Mustafa Kemal'in hangi kişilik özellikleri Kemal'in kişilik özelliklerinin hangisine katkı sağladığı söylenebilir. Mustafa Kemal'in okuyup etkilendiği düşünürlerden birisi de vatan şairi olarak tanınan Namık Kemal'dir. Eserlerinde vatan sevgisi ve hürriyet gibi konuları coşkun bir şekilde işleyen Namık Kemal, genç Mustafa'nın kalbinde vatan sevgisi ve hürriyet aşkı gibi duyguların yerleşmesine yardımcı olmuştur. Mustafa Kemal 23 Nisan 1920'den itibaren yaptığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki çeşitli konuşmalarında Namık Kemal'in şiirlerinden de örnekler vermiştir. Ben burada Namık Kemal, Mustafa Kemal'i hangi alanda etkiliyor? Yani yukarıya baktığımızda hep vatan ve millet, vatan şairi olarak tanınıyor. Mantıklılığı, yenilikçiliği, vatanseverliği, ileri görüşlülüğü. Evet, burada vatan sevgisi demiş, hürriyet demiş. Bu vatanseverliliği alanda etkilemiştir. Mustafa Kemal olayların hangisinden etkilenmiş olamaz? Sürükleyerek gösteriniz. Bakın burada Osmanlı-Yunan Savaşı, Fransız İhtilali, coğrafi keşifler. Osmanlı-Yunan Savaşı 1897 yılında yaşanıyor. Mustafa Kemal o dönemde Manastır Askeri İdadisi'nde. Fransız İhtilali 1789'da yaşanıyor. Ama etkisi özellikle Osmanlı'da 1800'lü yıllarda görülüyor. Coğrafi keşiflere baktığımız zaman coğrafi keşifler işte 15. 16. yüzyıllarda yaşanıyor. Yani 1500'lü 1600'lü yıllarda. Bunlardan hangisi etkilemiş olamaz? Baktığımız zaman Osmanlı-Yunan Savaşı'nı etkinliklerimizde de çözmüştük. Burada işte Mustafa Kemal lisedeyken okuldan kaçarak bu savaşa katılıyordu. Fransız İhtilali milliyetçilik alanında etkileniyor. Ama coğrafi keşiflerin herhangi bir etkisi bulunmamaktadır. Evet, bu şekilde de bu konumuzla ilgili etkinliğimizi tamamlamış oluyoruz. Varsa soru alabilirim.
Yayını durdurdum hocam, ekran paylaşımınızı.
Sorunuz varsa arkadaşlar yorumları yazabilirsiniz. Hocam siz de hani eklemek istediğiniz herhangi bir konu varsa o arada hani öğrencilerimiz yazarken onu ifade edebilirsiniz.
Ya bu konuyla ilgili zaten bu etkinliğimizi çözdük. Bu ünitede sadece bir tane etkinliğimiz kaldı. O da bayramdan sonraya kaldı. Ya o etkinliği de yaptıktan sonra zaten ikinci üniteye geçeceğiz inşallah.
Hı hı.
Ve bu arada bir deneme sınavı var.
Evet hocam.
Yani özellikle arkadaşlar bu konularda bolca test çözsünler, sorular çözsünler. Pekişmesi adına. Özellikle burada kişilik özellikleriyle ilgili etkinliklere ağırlık versinler. Varsa soru alabilirim. Benim ekleyeceklerim bu kadar.
Sanıyorum arkadaşların herhangi sorusu yok hocam. Yine soruları varsa arkadaşlarımın dersliğin soru cevap kısmına da yazabilirler. Hani oradan da destek sağlayabiliriz öğrencilerimize.
Evet, orada blog kısmına ya da yorumlara yazarlarsa yine ben yorum tekrarına cevap verebilirim.
Hı hı.
Sonradan izleyenler için.
Evet. Tamam hocam. Teşekkür ediyorum emekleriniz için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Güzel bir canlı yayındı.
Evet, herkese iyi tatiller, iyi bayramlar. Bayramdan sonra görüşmek üzere.
İyi bayramlar hocam. Bayramdan sonra görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kolay gelsin, iyi günler.
Teşekkür ederim hocam.